Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün mısır yapacağız. Babam da var yanımda.
Merhaba, Selim'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün biz Selim'le mısır patlatacağız.
Mısırımız böyle. Şöyle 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 yapıyoruz. Yapıyoruz. Tu, tuz, tuzumuz da tuzumuzla biraz kirlettik. Yeniden toplayacağız. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar şöyle, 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 şöyle. Mısırımız da burada. Şöyle tuz da kekik. İşte sabah da biz kekik yapmıştık. Böyle lam, lamba yaptıydı babam. Böyle. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi, şimdi baş, birazdan başlayacağız. Arkadaşlar babam baba şimdi pişiriyoruz. Birazdan. Pişiriyoruz. Şimdi birazdan pişireceğiz bakın. Bakın. Çok değerli arkadaşlar. Arkadaşlar biz, biz mısırı çok seviyorduk. Çok yavaş. Bittim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuzda görüşürüz.